Bizim okulun tipleri part bir.
Evet çocuklar, yoklamayı alacağım Meryem.
Burada hocam.
Yavrum sesini çıkarsana, dilini mi yuttun?
Yo hocam, bu benim kendi sesim. Hocam yalan atıyor, yalan hocam. Bakın inanmayın bakın. Hocam bakın burada çok sessiz ama İstiklal Marşı'nda çığırıyor çığırıyor hocam, siz inanmayın hocam. Siz bana inanın hocam. Hayır yok öyle bir şey.
Öf iyi tamam, iyice kaydın zaten dersi.
Hocam he, hem. Ben azıcık gripim de lavaboya gidebilir miyim hocam? Şey hocam. Gidebilir miyim hocam?
Tamam bu son, tamam git.
Allah razı olsun hocam. Görüşürüz. Hadi koş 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 koş. Geldim. Ah. D mi C mi Meryem? C diyorum. Sen şimdi hapı yutmadın mı?
Ne soracaksın ki?
Arkadaşlar ben ne soracağımı çok iyi biliyorum. Meryem bir kere olsa gerçek sesini çıkar.
Çocuklar zil çaldı. Çocuklar yerinize geçin hadi. Çocuklar hadi yerinize geçin çocuklar.
Of ya hocam tam olarak Meryem'in gerçek sesini duyacaktı ya. Of hocam ya gıcık olurum ya. Evet kanka ya gerçekten öyle ya. Videodan sonra öyleydi ya. Yani kanka ya yedi dakikalık teneffüs mü olur ya? Of hakkımızı yiyorlar yemin ederim ya. Of.
Hadi yavrum sınıflara.
Yavrum sınıflara biz nereye gidiyoruz acaba? Allah'ım ya. Hocam saç diyor hocam. Hayır ben de gideceğim.
Çıkarın kitapları, defterleri, sınav yapacağız. Yazılı var bugün.
Ama hocam, ama.
Hocam biz sizi çok seviyoruz.
Kıyın hocam bize, kıyın lütfen.
Lütfen hocam.
Hadi.
Evet videom o kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.